Evvel de sevdiklerim bana düşman oldular. Bedduam tuttuğunda buna pişman oldular. El içine çıkamaz, garip bir hal aldılar. Devran senindir şu an, kudur sen daha kudur. Eden elbet bulacak, ilahi vaat budur. Ettiğin ihanetler arşa ağır geldi bak. Herkese kuyruk salla, de ki herkes sevdi bak. Sana olan o aşkım hep nefrete döndü bak. Unutma ki hayatta kaide kural şudur. Eden elbet bulacak, ilahi vaat budur. Senin maymun iştahın bitmedi, bitmeyecek. Er ya da geç inan ki o bedel ödenecek. Sanıyor musun ki sen bedduam pas geçecek? Can çıkmadan çıkmazmış. Bu ne acayip huydur. Eden elbet bulacak. İlahi vaat budur. Onca duam boşuna gittiğine mi yanayım? Senin için gözyaşı döktüğüme mi yanayım? Her türlü, her türlü masrafını çektiğime mi yanayım? Bendeki bu pişmanlık bir gün, bir gün seni de vurur. Eden elbet bulacak. İlahi vaat budur. Verdiğim tüm değere nedamet yaşıyorum. Bu buhran günlerini duamla aşıyorum. Ettiğim emekleri mahşere taşıyorum. Üzerine yağacak, üzerine yağacak belayı haydi durdur. Eden elbet bulacak. İlahi vaat budur. Nankörlük diz boyudur, sadakat aramak yok. Allah korkusu yoksa itaat aramak yok. Ahirette Resul'den şefaat aramak yok. Satılık tüm bedenler, ahir zaman bu mudur? Eden elbet bulacak. İlahi vaat budur. Sen ihanet ettin de sana edilmez sandın. Hainin sonu hüsran, her yalana sen kandın. Paraya pula tapıp boş laflara aldandın. Yalan dünya, eğlen coş, istediğine vurdur. Eden elbet bulacak. İlahi vaat budur.
Gözümde sinek kadar değerin de kalmadı. Yularını saldım bak, ederin de kalmadı. Seni, seni gömdüm mazime, hiç yerin de kalmadı. Kendin gibiler ile mumunu zevkle söndür. Eden elbet bulacak. İlâhî vaat budur. Gözyaşımın, gözyaşımın zerresi yanına kalmayacak. Senin gözyaşların kurumak bilmeyecek. Bana tercih ettiğin yanında olmayacak. Sakilik yap bir ömür, sarhoşa kadeh doldur. Eden elbet bulacak. İlâhî vaat budur. Vallahi ve billahi yüce divan hak gerçek. Şov yaptığın bacaklar, kollar hep dillenecek. Ayağıma kapanıp helallik dilenecek. Zulme devam et daha, kustur, bana kan kustur. Eden elbet bulacak. İlâhî vaat budur. Sait'im, kahpe devran, inan böyle gitmez hep. Ne haya umurunda ne de kalmıştır edep. Beddua etmem için bunlar yeterli sebep. İstediğin kadar sen yeni yalanlar uydur. Eden elbet bulacak. İlâhî vaat budur. Eden elbet bulacak. İlâhî vaat budur.